Evet sevgili dostlar, merhabalar. Commandos üç H D Remaster, yani eski adıyla Commandos üç Destination Berlin.
We have received intelligence that the Nazis are attempting to move priceless works of art from occupied France to Germany ahead of the imminent Allied invasion.
Ee, şimdi ilk görevimiz Central Europe, Orta Avrupa. Ee, bakın hemen Orta Avrupa'nın bilgilendirmesini okuyoruz.
Once great museums in Paris and other capital cities are now empty.
Şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Durdurup okuyabilirsiniz.
This valuable cargo is being moved to a small town from where it will be transferred to Berlin.
Orta Avrupa, bakın Naziler e, şey yapıyormuş.
If the Nazis manage to cross the border, these treasures will undoubtedly be lost forever.
Avrupa'daki bütün değerli sanat eserlerini e, Berlin'e kaçırmaya çalışıyormuş.
Sanawold, an insignificant train station a few days ago,
Yani kendi bölgelerine, Almanya'ya. E, biz onu engelleyeceğiz.
My God, will it ever stop raining?
I agree, and this mud isn't much fun either. I'm covered in it, and it's starting to piss me off. We should get on with it.
Not so fast. If the alarm is sounded, we will fail our mission.
Of course, the mission, the mission, always the mission. Okay, I understand. Anyway, with this many soldiers around, it won't be the mission I'll be worried about. It will be my skin.
Enough chatter. We need to get onto that train. However, we need to get into the train station to begin with.
Evet, şimdi iki adamla oynuyoruz.
At your disposal.
Bir tanesi casus, bir
What?
Sir?
tanesi hırsız.
What?
Sir?
Şimdi şu adamdan başlayalım bir marizlemeye.
Sir?
Şundan. Şu buraya sigara attık. Gelecek şimdi. Kek gelecek şimdi.
Sir? Yes.
Hop.
Easy.
Al kucağına taşı. Bırak buraya.
What?
Sir?
Done.
Sen al bunun şeyini, kıyafetini. Hop. Silahını da tamam. Şimdi bunun kıyafetini giyiyoruz.
Going there. Oui. Aha.
Şimdi bununla bunu zehirleyeceğiz. Bakın. Görev şuradaki şeye, istasyona sızmak. Şuraya. Şu istasyona sızacağız. Tren istasyonuna. Görev bu. Bakın. Alarmı tetiklemeden istasyona gir. Görev bu. Şimdi iğneye bastık.
All mine.
Bir daha. Onu sersemlettik.
Oui. Aha.
Bak şimdi gördü kek bunu.
Bunu da iğneleyeceğim şimdi. Gel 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 gel.
All mine. Oui. Uh-huh.
Bunun tüfeğini ver.
Done. Done. Uh-huh.
Şuraya taşıyalım ki.
Done.
Tamam. İlk görev okey. Şimdi şurada bir asker var.
Uh-huh.
Şunun dikkatini çekeceğiz. Hop hop hop. Aman.
Oui. Achtung.
Achtung. Achtung. Dikkat diyor.
Sir?
Sir. Şimdi bu hırsızı şuraya getirelim.
Going. Sir?
Gel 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 gel.
Sir?
En hızlı şekilde indirmeye çalışacağız.
Easy.
Tamam.
Sir? Uh-huh.
Yok yok yok. Şimdi şuradan bir kamyon gelebilir.
What are your orders?
Şimdi bu asker yukarı giderken, bu da bu arkası dönükken gelip bunu marizleyeceğiz aynen böyle.
I was born for this. Going.
Gel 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 gel. Heh. Getir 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 buraya.
Easy.
Heh.
Okay. Sir?
Hadi buna da kıyafet giydirelim.
Going. Sir? Uh-huh.
Şimdi oyunu bir kaydettik.
I'm here, sir. I'm here, sir.
Easy. Going.
Aynen. Getir buraya. Bırak canım.
Okay.
Üstündekileri de al. Çıplak bıraktık yağmurda.
Easy.
<laughs>
Going.
What?
Yes.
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 Şimdi bu buraya gelecek.
Sir?
Yes. Oui.
Sir? Yes. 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 Easy.
Bıraktık buraya. Çok güzel. Al silahını.
Sir?
Okey. Oyunu bir kaydettik.
Going.
Şimdi
Easy.
What? Oui. Uh-huh.
şimdi şu askerin dikkatini çekip
Oui. Yes. Done. Mm, ah, mm, oh, mm.
Sir?
şimdi şunun şimdi oyunu bir kaydedeyim. Şuraya bir sigara atıyoruz.
I was born for this.
Bu kek görecek şimdi. Şu yukarıdaki sigarayı görüp gelecek buraya. Aynen gördü.
What are your orders?
Bunun bunu görmemesi lazım.
Going. Sir?
Okay.
Yes.
Okay.
Getir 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 getir. Taşı taşı. Kuledeki de okey.
Easy. Going.
Okay.
Easy. Sir? Going.
Şimdi şurada bir adam var.
Easy.
Şimdi oyunu bir kaydettik.
Okay.
Bakın şurada bir adam var.
Sir?
Şimdi
Yes.
sen gel bakayım.
Yes.
Your orders?
Şuradan girin içeri.
Yes? As you wish, sir.
What?
Sen gel bunun kıyafetini al şimdi. Önce bunu bırak.
Done.
Şöyle, şöyle çıkartıyoruz bunu. Bunu da al. Tamam.
Done.
Şimdi bunu giyecek. Daha rütbeli. Bu daha rütbeli asker kıyafeti.
Sir?
Yok. Hayır hayır.
Sir? Sir?
Sen de bunu giy.
Okay. Okay. I'm ready, sir.
Tamam neyse. I'm ready. I'm ready sir.
Your orders?
Şimdi gelin bakalım buraya.
I'm ready, sir. What?
Sir?
What?
Sir?
Oui.
Şimdi bakın şurada bir şey var. Şimdi şurada bir çavuş var. Burayı görüyor. Tam şurayı.
At your service. Achtung.
Şu çavuş tam burayı görüyor. Şuraları bir yere, şuraları bir yere görüyor. O görmeden bu da görüyor ama bu arkasını döndüğünde şununla geleceğiz.
What are your orders? Going?
I'm here, sir. Yes. Uh-huh.
Gel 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 gel. Heh, bu da tamam.
Easy. Going.
Şuraya taşı ya.
Easy. Sir? Going.
Yes.
Şimdik. Yine bu görmeden.
What are your orders?
Yes.
Bak bu nereyi görüyor tam olarak şu an? Bak buraya kadar görüyor. Sınır bu.
At your service. Ah.
Şuraya gelseydi iyiydi ya. Oyunu bir kaydedeyim abi.
All mine. Hum, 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 hum.
Şimdi
Sir?
bunu, bunu marizleyeceğiz.
Easy.
Şuraya bakalım.
Yes? Yes.
Yes.
Gel gel gel.
Yes?
What?
Gel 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 gel.
Uh-huh.
Sir?
What?
Öbürüyle bağlayacaktım.
Uh-huh.
Neyse bu da olur. Kıyafetini böyle alıp bırakmamızın sebebi çıplak kalması için.
Done.
Bakın çıplak kaldı.
Oui.
Yes?
What? Uh-huh. Oui.
Yes?
Şimdi şu salak görmeden
Yes.
aynen Şu şerefsiz görmeden buraya sızacağız.
Always ready. Ah. Oui.
Şöyle şunu da hemen manipüle.
Achtung.
Sonra bununla geleceğiz.
Yes? Sir?
Dur bir dakika.
Uh-huh.
Bir sonraki turda daha yakın yaklaştım yani. Aynen bakın. Şimdi geri dön canım.
I was born for this. As you wish, sir.
Aynen.
Sir? Sir?
What?
We are done.
Şimdi okey. Şimdi şurada bir giriş var. Bakın. Kırmızılar düşman. Yani bu kadar yeri öldürmemiz saatler sürer.
Ready for orders, sir.
Şimdi şuradan giriyoruz. Şöyle.
Showtime.
Showtime. Gir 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 çabuk çabuk çabuk. O asker görürse.
Allez.
Aynen. Aferin. Böyle bir kanalizasyon.
Your orders?
Giriyoruz içeri.
Allez.
Aley aley.
Sir?
Şimdi sen bir yukarı bak bakayım. Kimse var mı?
Oh!
Ha, müttefikler var.
Your orders?
Thank you for coming to our rescue. We were captured and unable to get past the Nazi guard. The thieving Nazis are loading the treasure into the train. We will help you get inside the train station by distracting some of them. Once inside, there's a perfect hiding place for you. Quickly, let's go. The train is about to leave.
The train. Yalnız aksanlar da o biçim ha. <laughs> The train.
I'm ready, sir.
Şimdi şuradan bir girin bakalım. Aynen. Oradan girdiler, buradan çıktılar. Teğmen.
He, bizim adamlar halletti.
Be ready, sir.
Teğmen de gitti, arkası dönük. Şimdi şunlar bizim adamlar. Şu üçü, ikisi.
All ready.
Hmm. Bakın şu kapıdan gireceğiz.
Always ready.
Şuradan, şuradan, şuradan gireceğiz. Şimdi.
Sir?
Oo, çavuş kıyafeti. Ver be.
That wasn't hard.
Şimdi şunu halletmemiz lazım. Şu nereyi görüyor? Bu nereyi görüyor? Bu ikisi sabit bakıyor bakın. Görüş alanı dışında.
I'm here, sir.
Şunu bir önce bir kaydedeyim. Şunu bir yumruklayalım.
Yes. Sir?
Okay.
I am to please, sir.
Şunu bırak ya.
I am to please, sir. Sir?
Ver bu silahı. Aynen. Şimdi şu denyoları
Yes.
Sir? Uh-huh.
bakın burada da askerler var. Ama oraya bakmıyorlar. Bir sürü.
I'm here, sir. As you...
What?
Sir?
What?
Aynen. Aynen. Tamam. Temiz.
Your orders?
Şimdi şu kapıdan gireceğiz. Hop sen. Hop.
Going?
Görüyormuş.
Easy.
Okay.
Şuradan bak bakayım içeride kimse var mı? Kimse yok. Güzel.
What?
İstasyonun içinde gizlenme yeri bulacaksın.
Allez.
Aynen. İstasyonun içine sızdık.
Your orders?
Okay. Moi?
Sir?
Burada da kimse yok.
Moi?
Gir bakalım buradan. Ee, şurası. Şimdi galiba buraya girersek görev tamamlanıyor.
Ready for orders, sir.
Kaydet bakalım. Cıf. Bitmiş olması lazım. Nice. Şimdi birinci görev <laughs> burada finish. İstasyona girdik. Alarmı tetiklemeden adamları halledip istasyona girdik. İkinci görevde şöyle bir başlangıcını göstereyim. Onu da sonraki bölüme oynayalım. Hmm. Bakın. Trene bin ve alarmı tetiklemeden her iki adamınla vagonlardan birine gir. Bir sonraki görevimiz bu. Yani burası istasyona geldik. İlk aşamaydı. Ee, ikinci görevse trene alarmı tetiklemeden iki adamımızla da binip e, kaçıracağız, kaçacağız sanırım. Vagonlardan birine gireceğiz. Tabii şu askeri önce halledeceğiz. Buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız falan. O zaman bir sonraki bölüm görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.